Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul'da yapılan milletvekili kampı öncesinde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Erken seçim ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışmalarına yanıt veren Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday sorunu yok, asıl AK Parti'nin adayı kim diye sordu.
Cumhuriyet Halk Partisi seçime bugünden hazır durumda ve aday belirleme noktasında da en geniş mütabakatı sağlayacağız. Bizim bir buçuk milyonu aşan üyemiz var. Bunun da üzerine çıkabiliriz. Bunu hep söylüyorum. Bu benim fikrim. Ben aday olmayacağım kendim. Tek başıma aday olmayacağım gibi tek başıma aday da belirlemeyeceğim. Partinin yetkili organları var. Onlarda da tabii ki konuşacağız. Ama biz bunu en geniş mütabakatla yapacağız. C H P'nin birden çok seçenek konuşuluyor. O söyleniyor, bu söyleniyor. Aday sorunu yok. AK Parti'nin adayı kim? Erken seçim istemiyorlarsa Erdoğan aday olamıyor. Biz geç, geç karşımıza diyoruz. Hodri meydan diyoruz. Gel diyoruz. Biz adayımızı hemen ilan ederiz. Ama gelmeyip kaçıyorsa kendisi aday olmayacak demekse kim aday olacak? Hangi damat? Hangi İçişleri Bakanı? Hangi güç odaklarının kendi içlerindeki çeşmeyi? Hadi birkaç aday söylesinler de dinleyelim.